Yan taraftaki yine hakeza yine aynı şekilde öyledir. Özellikle bu ağaç kısımlarında abi çok kötü bir, yani büyük bir şekilde tehlike arz ediyor. Bir de şu direklerden tut, şu kısımlarına baksana.
Ağaçlar iç içe girmiş.
Ağaçlar içe girmiş yani hep burada kahvaltı yapıyoruz. Allah muhafaza zincir esnasında kopmalar oluyor yere. Emsali çok vardı. Kısa bir örnek geçen farklı illerde olan o tellerin kopmasıyla, suyun içine düşmesiyle, vatandaşlarımızın vefat etmesiyle bunlar hiç kimse biraz yavaştan şeyler yani bunlar hepsi komple tek tek hepsi birer tane engel. Diğer bir husus ağaç televizyonerine baksana abi. Yani bir ağaç, yani her şey geçtim insan bir ağaçları gelir budar ya. Bir budama yapar ya.
Yani elektrik kesintileri bu hafta içerisinde yaklaşık 3 veya 4 sefer kesildi. İşletmemiz et üzerine olduğu için gıda sektörü bayağı bir etkileniyoruz. Hem etlerin soğuk kalması açısından kötü bir durum. Hem kıyma çekimi yapamıyoruz. Yani bayağı bir mağduriyetimiz var. Bir de haftada 3-4 defa kesilmesi gerçekten yoruyor. Aradığımızda yani planlı kesinti diyorlar ama öyle bir şey yok. Ne zaman geleceği belli değil. Bayağı işlerimizi aksatıyor yani. 2 saat elektrik olmasa tamamen çürüyüp çöpe atma riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden yaz aylarında özellikle bu yıl aşırı derecede bir sıcaklık var. Bu çok kötü anlamda etkiliyor bizi.
Buradaki öncelikli sorunumuz elektrik sorunu. Çoğu zaman elektrik gidiyor. Yaklaşık 2-3 saat boyunca. 2-3 saat içerisinde dolaplarımız var. Dolaplarımızdaki pastalarımız hepsi bozuluyor veya dondurma dolabımızdaki dondurmalarımız hepsi eriyor. Müşteri geliyor, işte dondurmanın eridiğini söylüyoruz. Bu yüzden alışveriş yapmıyorlar bizden. Bir sorunumuz da elektrik telleri. Elektrik telleri ağaçların hemen içerisinden geçiyor. Bu büyük bir tehlike. Bunun da çözümünü istiyoruz.
Ama bir gün elektrik faturasını yatırmadığında an lap diye elektriğini kesiyorlar. Anladın mı? Bıraktığın zaman bir boşluk.
Daha sonra adeta gelmesi yine sıvı adeta hale geliyor.
Zaten kamu. Sıvı.